Merhaba arkadaşlar, ben Ozan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Clash Royale oynuyoruz. Az önceki introda da gördüğünüz gibi bu hesapta artık 8. arenaya kadar geldim. Gerçi introda 7. arenaya kadar olan kısım vardı ama video dışında da bir arena daha atladım buz ruhu için. Şu anda istediğim desteği tamamlayabildim. Ama buz ruhunun seviyesi düşük. Zaten bir video daha çekmiştim ve buz ruhu yüzünden bayağı bir maç kaybettik. Aslında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet şeklinde. Birazdan ilk maçı izleyeceksiniz zaten. Diğer maçları göstermeyeceğim. Hatta şöyle aktivite günlüğünü gösterebilirim. Şu şekilde. Size sadece bu ilk maçı izleteceğim. Onun dışında bu videoda buz ruhu yerine iyileştirici ruh kullanacağım. Çünkü şu an artışta. Hemen ilk maça geçelim. İlk rakibi bulduk. Ona şu an elimde bir şey yok diye mecburen cellat atıyorum. Fıçıyı da ana kuleye çektik. Şu an cellat ölsün istemiyorum. İyileştirici ruh belki iyileştirebilir. Hiçbir işe yaramadı. Olsun, cellatımız bir kere kuleye vurdu. Elinde fıçısı yok, o yüzden tomruk atabilirim. Onları da goblinlerle tuttuk. Ana kule açık diye vuramadılar. 11 seviye madenci de iyiymiş. Onu Valkür'le tutabiliriz. Tamam, Valkür Kara Prens'i de hallederse eğer güzel olur. Mızraklar sıkıntı oldu. O köprüde kalan ölseydi iyi olurdu. Tomruğu da var.
Şimdi ağır bir tankı yoksa eğer bence maçı kazanabiliriz. Cadı için bir cellat yeterli. Kuleye vurabilir bu arada. Zaten diğer kuleye de hasar yedik. Ana kuleye fıçı attı. Evet, arkadaşın sorunu ne anlayamadım. Fıçısı elinde yok. O yüzden iksir bekletmemek için tomruk atıyorum. Predict yaptı. Beklemiyordum. Bir de iyileştirici ruh atarsak bence zor tutar. Valkür de iyileşti. Ve kulesini aldık. Maçı kazandık. Ana kuleyi salmayacağım ona. Ve ilk maçı kazanmış olduk. Karşımızda Carl var. Bol şans dedi biz de diyelim. Mızraklarla başladı. O vurmasın. Şu anda her hasar önemli bence. Devle biniciyi savunmak mantıklı bir hamle. Ama siz yine de denemeyin. Şu anda bombacı Valkür'e kilitlendiğinde goblinlerle onu öldüreceğim. Valkür'ü de var ve Tomruğu da var. O dev çok fazla vuracak. Onu tutmam lazım. Tomruğu şu an atmayacağım. Çünkü atak daha önemli bence. İstemeden cellatı korudum ama binici sadece bir kere vurdu. Tamam, şimdilik bir iksir biriktirelim. Tüm kartlar nötrlendi. Arkadan bir Valkür'le sağlam bir saldırı başlatmam lazım. Prens. Dev de attı. Şu anda elimde atacak kart yok, o yüzden tomruk atıyorum. Fıçı atarsa da kasırgayla çekeceğim. O bombacı ölürse neyse, cellat öldürür.
O kuleyi vermemem lazım. Ya da verelim, sıkıntı değil. Köşeden bir goblin. Evet, bu rakip de nefes aldırmıyor. Tamam, o tomruğu kimse görmedi. Şu anda maçı çevirmeye oynamam lazım. Bir kulesini aldık. Hemen bir de tomruk, bir de Valkür. Çünkü o kuleye çok fazla hasar yememeliyiz. Onun bir şarjını alalım. Bir kere vurdu. Hemen şu şekilde Valkür binici yapıyorum. Bir de iyileştirici ruh. O biniciye vurmasın. Binici öldü. İstediğim hasarı çıkartamadım. Ama bize tomruk için güzel bir fırsat verdi. Hemen Valkür binici ve iyileştirici ruh atacağım. Arkadan bir cellat. Sakin oynarsak maçı rahat kazanırız. Ve en büyük hatasını da yapmaya başladı. 3 taca geliyor. Ortadan bir binici. Bunu savunursak kazandık. Ve maç bitti. Gerçekten saçma sapan hatalar yapmama rağmen maçı kazanabildik. Tabii düşük kupalarda olduğumuz için normal. Şu anlık iki maçta bırakıyorum. Onun dışında da size söylettiğim ilk maçı izleteceğim. O maça da geçelim. İmudum 9 seviye. Zaten kart seviyelerimiz düşük. Bir de bunun üstüne kule seviyesi biraz sıkıntı oldu. Agresif başladı.
Mega Şövalye atlamadan onu Valkür'le tutacağım. Atlamadan tutamadık ama sorun değil. Fıçıya bir şey atmayacağım şu anda. Zaten yanlış attı. Şimdi o cellatı savunduğunda tersten gidebilirim. Valkür'ü de varmış. Şu anda biraz sıkıntı. Valkür'ü ana kuleye çekmeye çalışacağım. Çekemedim. Maça baya kötü başladık. Harika, bunu da kaçırdık. Gerçekten kötü bir başlangıç. Şu anda toparlamak için ne yapmam gerek bilmiyorum. Mega Şövalye atarsa kule takasına gidebilirim. Arkadan bir cellat atacağım diyecektim. Mega Şövalye attı. Tamam, arkadan bir cellat. Tomruğu kullanmayacağım. Fıçısı var. O vursun. Şu anda önemli olan kuleyi vermemek. Onu da şöyle çekelim. Binici orada hasar çıkartsın. Tamam. Bir cellat daha diyecektim. Goblin attım yanlışlıkla. Hemen bir Valkür. Omega Şövalye'yi orada eritiriz bence. Hatta hemen bir de domuz atacağım. Kasırga elimde. Bıraktım kasırgayı da. Kasırgayı attık ama iskelet ordusu ölmedi. Orada şu an çift cellat var. Ve bir can. O kuleyi acilen almamız lazım. Onu çekeceğim. Ne olursa olsun o kuleyi almam lazım çünkü. Ve maçı bir canla kazandık. Gerçekten buradan çevirmeyi beklemiyordum. Videoyu burada sonlandıracağım. Like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.